Teker teker daireleri araştıracak. Birkaç saat sonra da sitenin önünde toplanacak. Herkes geldi ama kansız gelmedi.
Ulan Allah kahretsin lan sizi. Lan daha doğru dürüst bir adam bile vuramadınız lan. Ulan bizim Çoban Süleyman da diyordu bak. Bunlara iki koyun teslim etme abi. Kaybederler diyordu ya.
Hakkımızı yeme şef. Sen cımbızı zımbala dedin. Biz de zımbaladık.
Allah Allah, ne malum? Ne malum lan? Benim bildiğim zımbalanan adamlar 2.80 yer uzanır kalır. Ulan sizin vurduğunuz adam nasıl bir adamsa? Lan ölmüyor, kaçıyor. Kaçarken de yanında 1 milyonluk çantayı beraberinde götürüyor. Ne iştir arkadaş ya? Yok mu cımbızdan ya da çantadan bir haber?
Yok şef, dedim ya, hala sitenin içinde bir yerlerde.
Bu kansız hangi dairelere bakacak?
Alt katı ona vermiş şef. Yani dört daireye bakacak.
Dört daireye mi?
Evet şef.
Siz diğerlerine baktınız mı?
Baktık şef, hepsi temiz.
Temiz yok orada.
Yok.
Yani şu anda da aklınıza hiçbir şey gelmiyor değil mi lan?
Yok, gelmiyor şef.
İşte saf, saf herif, ne aklına ne gelecek? Ben de olmasam var ya. Ulan kansız. Hasan, kansız sizi bal gibi atlatmış oğlum.
Nasıl, neden şef?
Nasıl neden şef, bak hala saf anlamadı, hala anlamadı. Ulan kansız o dört daireden birinde buldu çantayı. Aldı arazi. Bana mı getirecek çantayı? Gitti. Siz de hala burada maaşına zam bekleyen memurlar gibi. Bekleyin. Gelir. Gelir. Lan git. Yıkılın lan karşımdan. Ulan herifler sizi. Yıkılın, yıkılın lan karşımdan. Lan. Yiyeceğim lan sizi. Yiyeceğim. Ulan var ya. Neyse var ya, dur. Dur. Horoz gel bakayım abine bir masaj çek ya. Çok sinirlendim bugün yine. Atıyorum.
Hop hop hop, telefon be. Ne var lan? Bihter yenge, yine mi sendin ya? Vallahi ayıp ediyorsun ha, o kadar adamın içinde bir beni arıyorsun, sonra adamlar soruyor. Aranızda ne var yenge? Gel de cevap ver bunlara. Tamam ya, kızma, veriyorum. Bir daha arama, vallahi vermem. Şef, telefon. Telefon.
Ne, kimden lan?
Bihter yenge.
Makarnayı da aldım. Lan, daha dün aldım lan makarnayı.
Oyun yapalım en iyisi.
Oğlum oğlum, her gün makarna mı alacağım lan ben buna?
Vallahi ya.
Bakalım.
Kim şef?
Alo. Sen kimsin ya? Yok Cabbar burada. Yok şef yok. Şef nerede? Şef namaza gitti. Şefi İbrahim Hoca namaza götürdü Sakarya'ya. Ben aradığınızı bildireceğim yenge. Tabii. Tamam. Kapat, kapat, kapat. Tamam, bugün makarnadan böyle kurtulmak. Şimdi dinleyin beni. Yeraltı dünyasının en spastik serserileri.
Eyvallah şef. Var ediyor şef.
İçinizden birisi 24 saat bu sitenin önünde nöbet tutacak. Kim tutacak? Hasan.
Ben tutayım şef.
Şemsi tutacak.
Şemsi tutar mısın?
Tutarım abi ya. Yeter ki sen iste.
Tut, tamam.
Şef, hatta hiç unutma. Askerde de nöbetteyim ben. Bir gece yarısı nöbetteyiz. Dağda. O kadar acıkmışız ki.
Al gel.
Ne yedik biliyor musun şef?
Nereden bileyim? İşkence.
Ekmek arası pilav yedik be. Ekmek arası pilav.
Aa, duygular.
İneğin ayak izine ya. Yağmur yağmış, oradan su içtik be abi.
Ne yaptın?
İneğin ayak izine yağmur yağmış, oradan su içtik.
Beni niye kucaklıyorsun o zaman? Lan beni niye kucaklıyorsun? İt pis herif. Lan nereden buldun lan bunu? Ya nasıl bir adamsın ya? Ya sen nereden buluyorsun böyle adamları sen ya?
Allah şef, benim teyze oğlu olur kendisi. İki üniversite bitirdi, ekmek bulsun diye bizim çeteye aldı. İş bulamadı hala.
O zaman buna bir tek ekmek verin lan. Vermeyin bak, domates bile yok lan buna. Ekmek yiyecekse bir tek ekmek yesin. Duramıyor ya. Oo bak, tutmadı mı lan? Bir santim daha büyümüş. Dedim mi? Bak, dedim abi size. Dedim tutar olacak. Büyük o koçum büyümüş. Ama dur Hasan, tek başına yapamaz oğlum. Horoz sen de buna yardım et.
Tamam şef.
Sen beraber nöbeti siz tutun, tamam mı?
Tamam.
Hatta var ya bak, çanta önemli. Çantayı bana getir. Nöbeti tutun, giren çantayı bulun bana lan. Çantayı bulun. Hatta bak buna bir sürpriz verelim lan. Sürpriz yapalım. Çantayı bana getir. 23 Nisan'da seni koltuğuma oturtturacağım. Tutturmayana oturtturacağım. Çantayı getir. Hatta var ya giy bayramlarını kayyum Pepe ne giyeceksin? Giy bayramlarını. Gel seni koltuğuma oturtturacağım. Ama çanta bulunsun. Duydunuz mu lan beni?
Harçlığımı sen ver.
Ne? Yaşlı lan annenden al. Paramı basıyorum. Aa, Hasan versin sana ben giderim.
Anası babası var şef.
Anası ver. Ya annem verecek. Bırak.
Efendim Ruh.
Bunu nereye koyacağız?
Ne bileyim ben nereye koyacağız? Tutturmuş nereye koyacağız, nereye koyacağız? Ben neyim burada ya? Ben sürekli ölümü saklıyorum, nereye koyacağız diyorsun bana. Buldum! Gardırob'a. Nasıl fikir ama?
Buzdolabı.
Çok güzel değil mi? Koyalım.
Ne dedi? Buzdolabı mı?
Annem yüzünü her tarafını Rauf'a.
Merak et. Aa, Rauf bu leş gibi kokuyor. Ay ya.
Hadi abartma ya. Daha öyle 2 saat oldu adam.
Ölüsünden değil dirisinden bahsediyorum ben de. Ayakları leş gibi kokuyor. Acaba yıkasak mı?
Hadi onun işini yapacağız hadi.
Tamam.
Atıyorlar. Atıyorlar.
Neden senin tarafına koyduk değil bana bağırma Rauf. Çünkü sen erkeksin.
Annem kapı çalıyor.
Rauf kapı çalıyor.
Muazzez kapıya bak.
Rauf git kapıya bak.
Kim o? Kim o?
Benim Nadide.
Evde yok.
Ne var?
Nadide gelmiş.
Alsana kız içeri.
Kapıyı açsana kapıyı.
Sus şişko pislik.
Ne şişkosu be, ben 19 yaşındaki genç kızlara taş çıkartıyorum. Senin gibi hımbıl değilim hayvan. Vay kız ablam.
Hoş geldin ev.
Hayvan gibi yine kapladın kanepeyi. Ne oldu?
Kaynana. Niye geldin?
Ya sana ne be, sana mı soracağım? Ne oldu? Ne oldu hani yer vermiyordun?
Ne oldu, niye geldin?
Sana ne? Muazzez ablamı özledim belki, sana ne?
Muazzez abla. Ne yap? Bırak.
Ya bir kavga yapmayın.
Nasıl Muazzez?
İyiyim kızım, sen nasılsın? Niye geldin sen?
Ya benim silahım canı köfte çekmiş de.
He?
Sizde varsa bir kilocuk kıyma verebilir misiniz? Bir kilocuk. Bir kilocuk canım, çok bir şey değil, bir kilocuk.
Bir kilosu kaç para?
Kaç para?
Kaç para?
Kaç para?
30.
30 lirayı bana çok mu görüyorsun? Bozuğum yok. Bozuğum yok.
Darısı
Ne kadar cimrisin sen ya. Bu kocayı nereden buldun sen ya?
Dana mı kuzu mu?
Ulan ya.
Malum danalar çıldırmış, kuzu olsun.
Oo, az çekilmiş mi çok çekilmiş mi?
Sizde kıyma makinesi de mi var?
Ya uyduruyor bu be, seni kafaya alıyor, anlasana kızım, yok bizde kıyma falan.
Neyse ya, sizde yoksa ben de bir şeye bakayım onlarda var.
Neye?
5 numara.
Kasaba mı?
Kasaba mı gidecek?
Yok be, nereye gideceğim kasaba? 5 numaraya bakacağım, onlar da var.
Mezarcı diyorum bana inanmıyorsunuz ya.
Sen şeytana bile pabucunu ters giydiriyorsun
Ya çık git şuradan.
Ya Muazzez abla ya, sizden hiç polis geldi mi?
ha. Polis mi?
Polis.
Polis.
Hayatta ilk defa mı duyuyorum?
Polis.
Polis polis.
Gelmedi be.
Neyse ya, Cımbız Ali mi ne arıyorlarmış?
Bize Cımbız Ali'yi.
Evet.
Ha, bize gelmedi herhalde, biz o zaman uyuyorduk kızım, bilmiyoruz.
Tamam tamam, gördüğünüzde bana haber verin, bizim eve gelsin de.
Neden?
Bir de kuaföre para vermeyin. Gelsin.
Suyun eli sıkıştı.
Nereden buluyorsun? Madem bu yüzden tansiyon ilacı
Ya yeter sen de tansiyon ilacı be! Sen de mi uğraşacağım? Allah ee şimdi Rauf ne yapacağız?
Senle mi uğraşacağım?
Ben de değil tatlım, ölülerle uğraşacağız. Ne yapacağız şimdi söylesene hadi. Hani sen askerliğini hep plan şey dairesinde yapardın, ne oldu sana?
Rauf konuşsana.
Tamam. Tamam. Aklıma bir fikir geldi. Tamam.
Ne geldi?
İlk önce havanın kararmasını bekleyeceğiz.
Havanın kararmasını bekleyeceğiz. Sonra? Dur dur! Havayı karartalım anne, karart havayı.
Annem dur.
Karart.
Ben de bir düşüneyim de bakalım bu mantıklı bir plan mı yapmış?
Evet, ne yapıyorduk şimdi? Benim zaten havam seninle evlendiğin gün karardı.
Benim de annem seni buna verdiğin gün karardı ama olsun, hadi bir daha karartalım.
Ulan benim hayatım karardı. Sizin havanız kararmış. Çok mu?
Anne ben kararttım.
Dur anne, ben de kararttım.
Devam et Rauf.
Devam et.
Sonra sitedekilerin uyumasını bekleyeceğiz.
Dur, dur. Anne şu dördüncü kattakiler hiç uyumuyor ya. Sürekli dıstık dıstık müzik, ne anlamıyorum ki.
Annem gençlik böyle bir şey işte. Dur ben uyutayım onları.
Sonra da
Ya dur, daha uyumadı.
Uyumadılar. Annem benimkiler uyudu.
Benim de anne uyudu uyudu.
Evet.
ondan sonra arabayı kapının önüne çekip
Buldum. Cesetleri ayağına taş bağlayıp denize atacağız. Çok güzel fikir.
Allah belamı versin seri katile bağlı. Yemin ederim seri katile bağlı.
Annem sen nerede bu kadar cani oldun? Yapacaksan şimdiye kadar bunu yapaydın ya.
İyi o zaman hadi.
Hadi.
Ben arabayı çekiyorum, sen kitabını aç yap.
Tamam. Beni kapının dışında bekle.
Ne sevgili gibi bekleyeceğim ya.
İyi tamam, arabanın orada bekle. Anne hadi bizi duydun, biz gidiyoruz, tamam mı? Bu şimdi gider birisine kapı falan açar. Cesetleri görürler, aman yarabbim. Anne!
He?
Bak şimdi ben gidiyorum ama yani gidiyorum ama içim rahat değil. O yüzden ben sana bir şifre vereceğim. Bu şifreyi eğer kimse söylemezse anne Gomez değiliz, kapıyı açma. Ama eğer söylersem anne Gomez'iz, kapıyı aç.
Tamam anne.
Söylüyorum şifreyi.
Neresi?
Çok komik değil mi anne, ben buldum.
Annem sen ne kadar ilginç ya, bir daha söyle bakayım. <laughs> Annem çok harikasın ya.
Anne hani dünyada 7 tane dünya harikası vardı ya.
Evet anne.
Artık o 8'e çıktı. O daha 8.si benim.
Ha, annem dur, ben onu içeri bir kağıda yazıp geleyim. Hadi sen de git, ben yazarım.
Tamam hadi görüşürüz.
Ben kapıyı kullanmadım.
Sabahtan beri bır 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 bır, yok neymiş ceset varmış, onu doğrayacakmış, küvete atacakmış, onu yemeğe katacakmış, tuzunu katacakmış, suyunu koyacakmış. Of, gittiler de kafamı dinleyeceğim ya. Hazır kimse yokken biraz daha Esra Erol izleyeyim. Evladım onunla evlenme, gitme. Şunun tipe bak, bunda ne tip var ne para var ki. Keşke sesim oraya gitse de beni duysan. Harun Bey yeni mi gelmiş? Harun Bey. Ben şunu bir arayayım. Alo. Tamam bekliyorum. Daha en sevdiğim parçayı koymuşlar. Alo. Adım mı? Adım Şehriye Pilav.
Şehriye Pilav.
Evet, evet. Evet. Bağlıyor musunuz? Ay çok heyecanlandım, tamam. Bekliyorum.
Hemen kapat.
Alo. Aha, sesim orada, duyuyorum ha. Sesim oraya gidiyor. Alo. Alo. Bunun görüntülüsü yok mu ya? Neyse onu da bir dahakine şey yaparız artık. Alo Esra Hanım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben sizi çok seviyorum. Her gün beğenerek izliyorum. Arkadaşlarıma da söylüyorum hep sizi izlesinler diye. Tabii tabii. Hatta bizim bir tane derneğimiz var. Esra Erol Sevenler Derneği diye. Ama ben bugün izlemeye gidemedim. Birkaç aksilik çıktı da. Aha evet evet. Esra Hanım, ben oradaki Harun Bey için aramıştım. Esra Hanım, benim bir kızım var. Manken gibi sıfır beden. Tabii bunu mankenlik ajansından istediler de ben vermedim. Daha yaşı küçük, 70 yaşında.
Sanki oradaki Harun Bey çok genç, o da 71 yaşında, ne fark eder? Şey ama Esra Hanım bir sorun var. Evlenebilmeleri için önce bunun kocasının hapse girmesi gerekiyor. Aha tabii. Tabii tabii evet. Ne? Esra Hanım neler diyorsunuz siz? Ama niye bir kötü niyetli olayım ben ya? Ben de sizin! Ben de sizin! Kapat! Ay çok dokandı. Esra Hanım'ın dedikleri çok dokandı. Çok moralim bozuldu. Ben bir Fato'yu arayayım. Alo. Alo. Kız Fato sen misin?
Ben kız benim şeyim, ne oldu?
Sen grip mi oldun, o ses ne?
Yok kız yok, benim ağlama.
Kız nasılsın?
İyiyim kız, sen nasılsın?
Kız ben çok kötüyüm.
Ne oldu kız, ne oldu, hayırdır?
Esra Hanım'la tartıştım.
Kız o çılgın karı, sen neyle
Ha, çok çılgınım değil mi kız? Hadi bize gelsene hemen, gel beraber. Bak bundan sonra Esra Erol izlemek yok, tamam mı? Bundan sonra Müge Anlı izliyoruz. Derneğimizin adını da Müge Anlı Sevenler Derneği olarak değiştiriyoruz, tamam mı?
Tamam tamam, 5 dakika oradayım, kapat.
Hadi. Bir üstümü mü değiştirsem, ne yapsam, kaç gündür aynı kıyafetleri giyiyorum. Gardıroptaki ceset yüzünden üzerimize bir şeyler giyemiyoruz ki. Ay Allah çok susadım. Buzdolabındaki ceset yüzünden soğuk su içemeyiz. Gardıroptaki ceset yüzünden bir şeyler giyemeyiz. Ne bu çektiğimiz bizim? Ay. Ya ne çabuk geldi. Geldim. Kim o?
Benim kız, aç.
Kız Fatma! Kız sen neredesin kaç gündür? Gel gel.
Kız hiç sorma, evden dışarı çıkamaz oldum.
Ne oldu kız?
Hiç sorma ya, gelinle oğlanın kavgası yüzünden.
Kız çay may bir şey içer misin?
Olur kız, yanında bir kurabiye falan var mı?
O zaman git sen kurabiye, kek mek istediğin bir şey yap, çayı da demle gel hadi.
Vazgeçtim vazgeçtim. Akşam çay uyutmuyor beni, biliyor musun?
İyi madem sen bilirsin.
Kız ne oldu kız? Rauf niye hapse girecek? Hiç anlamadım. Daha hapse girmedik adamın karısına sen niye koca arıyorsun?
Sorma başımıza neler geldi ha.
Ne oldu kız, ne oldu?
Kız sorma demedim mi? Neyse bak şimdi beni dinle. Bu Rauf var ya, bu hımbıl Rauf, koca kafalı Rauf.
Öyle deme kız, yazık.
Ne öyle deme, ne öyle deme. Bu kapıyı açtıkça öyle geldi. Kapıyı açtıkça öyle geldi. Ya
Öyle deme kız, korkarım ben.
Sen ölüden ne korkuyorsun? Canlıdan kork. Canlıdan, ölü sana ne yapacak?
Ay, bana öyle deme kız.
Bak oradaki dolapta bir tane ölü var. Bir tane de gardılopta var.
Bak dur şimdi ben sana ne göstereceğim. Nereye gidiyorsun kız? Açayım mı? Görmek ister misin? Neyi? Dondurma gibi parmak atmak ister misin? Ay yok kız, gösterme. Ay gösterme, gösterme. Kız en son altına işediğinde bu kadar korkmuştun ha. Tamam, açmıyorum açmıyorum. Kız katiller mi geldi yoksa? Kız ne katili, olsa bir şey kadar çıkmıştı, onlar gelmişlerdi. Bakacaksın evladım, evde benden başka kimse yok.
Hanım teyze, ben cımbız ve kansıza bakıyorum. Çık, bakıp gideceğim diyorum.
Cinlik yapma kız, ver bana da bir cımbızla gitsin. Sen bana ne istiyorsun bak. İleride kan merkezi var, git sen oradan kanını al gel. Ben sana banyoda bir tane cımbız veririm. Hiç önemli değil. Aramızda lafı bile olmaz. Önemli olan ayağın alışsın.
Hanım teyze bak, sinirleniyorum. Bana bak hanım teyze bak. Çık diyorum hepiniz.
Kız ne bağırıp duruyorsun? Geç sen konuş. Arkadan ne getirip duruyorsun beni?
Hanım teyze bak. İkinizin leşini buraya sereceğim şimdi. Çık diyorum.
Evladım bak oradan biri geliyor ha.
Hanım teyze bak, beni kandırmaya çalışma.
Niye kandırayım evladım, bak biri geliyor.
Ya sus! Aa!
Ay ben sana demedim mi arkada bak oradan biri geliyor demedim mi? Sen de niye geliyor gelecek yer mi bulamadın? Allah senin canını almasın diyeceğim yanlış alacak bana böyle yapayım. Ay ne olacak şimdi, o Fato görüyor musun olanları? Fato!
Ablam yakasını Gittim ya.
Kız Fato!
Aa, mümkün değil. Nadide abla, gidemem ya, bu saatte bakkala mı gidilir?
Tamam ya, gitmezsen gitme, ben de Muazzez ablalara giderim, onlar da vardır.
Muazzez mi dedi o? Ay bir de sen gel buraya. Bu şimdi gel. Ay bu buraya gelirse ben ne yapacağım? Şunu şuraya çekeyim, bunu da buraya koyarsam. Olur olur, tamam olur.
Mafyalar diyor. Mafyalar.
Muazzez abla, kapı niye
Kız yürü daha yerisini. Yürü! Yürü!
Nasıl Şehriye teyze, Muazzez abla yok mu?
Sana ne? Nasıl oldu?